Dostlarım, Her An Haber Gezi gezmeye devam ediyor. Kocaeli'ndeyiz. Kocaeli'nin Kartepe ilçesine bağlı harika bir doğa tabiat parkındayız. Namı diğer Ormanya'dayız. Evet, beraber Ormanya'ya bir göz atalım. Tanıtımlarda Avrupa'nın en büyük doğal parkı olarak tanıtılıyor. 2018'de Kocaeli Büyükşehir tarafından faaliyete geçirilmiş. İçerisinde hayvanat bahçesi, doğal gezi parkları, göletler ve spor alanları, aktivite alanları, doğa macera alanları, kamping gibi birçok aktivite var. Şu anda bulunduğumuz yerde bakın böyle Hobbit evleri dedikleri ahşaptan farklı böyle tasarımlar yapılarak çok güzel bir görüntü oluşturulmuş. Şu anda Hobbit köyünün içindeyiz. Küçük evler, şirinleri hatırlıyorsunuz ki küçüklüğümüzde veya belli bir yaşta olanlar bilirler. Onların evlerini anımsatıyor. Burada böyle kaya şekilde evler yapılmış. Kulübeler, değirmen, hayal fabrikası ve küçük küçük tek katlı evler, ufak da bir göleti var. Burası çok turistlerin ilgisini çekiyor. Ailece, çocuklarıyla beraber gelenler ve özellikle de bol bol fotoğraf çektiriyorlar. Şimdi bu köyün içerisinden beraber gezelim. Size daha güzel göstereceğim.
Yukarıdaki şeye de çıkabilirsiniz.
Ufak bir göleti var. Bakın bir ağaç dalından, gövdesinden çok güzel bir su kanalı yapmışlar. Gamonya filmi, Hayaller Ülkesi filmi burada çekilmiştir diye küçük bir tabela var buranın girişinde. Ve Kamelya'da ziyaretçiler gelenlere el sallıyorlar. Hobbit evlerinin girişinde antik kafe Bir at arabası şeklinde gerçekten çok hoş ve estetik bir görünüm arz etmiş. Evet, Ormanyanın içerisinde gezmeye devam edeceğiz. Lakin şimdilik burada mola verelim. Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Oradan da tekrar videoyla sizinle görüşeceğim. Her an bizi takip etmeye devam edin. Her an Haber, Kocaeli, Ormanya.